Biraz Arkamızdaki valilik binası daha önceki yıllarda restorasyon geçirmişti. Gayet güzel bir şekilde günümüze ulaşmış. Bu kompleksin içerisindeki diğer binalar ki içlerinde Şurayı Devlet Dairesi de var ve diğer birimler de şu sıralarda rekonstrüksiyon dediğimiz, yani e, hiçbir şey kalmamış onlardan geriye planlara ve resimlere bakarak yeniden inşa ediliyor. ediliyor. iki bin yirmi beş gibi de e, bu inşa sürecinin bitmesi bekleniyor. E, Fossati kardeşler ki kendilerini Süleymaniye'de yaptıkları ve Ayasofya'da yaptıkları restorasyonlarla tanıyoruz bu mimar kardeş, İsviçreli mimar kardeşleri. E, bir tane arşiv dairesi yaptırmışlar buraya. O bina İRSİKA tarafından kullanılıyor halen. O bina özgün bir bina. Bir de arkamızdaki bina özgün bir bina. Onun haricindeki binalar özgünlüğünü yitirmişlerdi. Yakın zamanda valilik e, burayı e, işte rekonstrüksiyon usulüyle tekrardan yapmaya başladı. Burası İstanbul Valiliği fakat vakti zamanında Sadaret Dairesiydi. Sadaret ne demek? Yani sadrazamların işte e, bulunduğu yer. Burada görüşülüyor devlet işleri ve bürokrasi, Osmanlı bürokrasisi buradan yönetiliyor. Bab-ı Ali diyoruz buraya. Bab-ı Ali, Ali Yüce. Bab kapı demek. Böyle Osmanlı'da böyle devlet dairelerine bab, devlet daireleri için bab kelimesi kullanılıyor. Kapı. Bu kitabeler e, manzum kitabeler olduğunu söylemiştim. Yani şiir yazıyor. İki tanesini Ziver Paşa diye ünlü bir tarih düşürmekte mahir, ünlü bir şair e, söylemiş. Ziver Paşa da bu kitabelerden birisini şöyle tarih düşürmüş. Bakın. Çakeri Ziver mücevher söyledi tarihini, Bab-ı Ali'sin Şehinşahı Cihan yaptı metin. Yani Ziver Paşa bu tarihi mücevher olarak söylüyor. Ne diyor? Bab-ı Ali'sin. Bab-ı Ali demek yüce kapı demekti. Ee, Bab-ı Ali'sin Şehinşahı Cihan, yani bütün dünyanın şahların şahı kastettiği kişi Sultan Abdülmecit'tir. Yaptırdı metin, yani sağlam bir bina haline e, koyduğunu söylüyor bu e, kitabede. bin iki yüz elli dokuz Hicri tarihi bin sekiz yüz kırk üç kırk dört yıllarına tekabül ediyor miladi olarak. Kitabenin üzerinde İstanbul Valiliği yazısı, İstanbul Valiliği'nin yazısında Türk bayrağı, Türk bayrağının da üstünde bir madalyon içerisinde yeşil zemine e, altın varaklı harflerle bir kitabe daha var. Bu daha sonraki yıllarda yapılmış bir kitabe. Türkiye Cumhuriyeti yazıyor.
Tamam.
İsmail Hakkı Altunbezer e, diye ünlü bir hattatımız vardır. yirminci asırda e, yaşamış. E, onun hattıyla e, buraya konulmuş. Bugün burada bulunduğumuz yerde İstanbul Valilik Binası Yesarizade Mustafa İzzet Efendi'nin üç tane kitabesine ev sahipliği yapıyor. E, bu kitabeler nerede? Bu kitabeler E, üç farklı noktada. Bir tanesi e, Gülhane Parkı'nın hemen karşısında, Alay Köşkü binasının karşısında da dalgalı bir saçayla dikkat çeken kapının hemen e, üzerinde. E, fakat şu sıralar restorasyonda o kapı. Çünkü şunu da söyleyelim, e, bu vilayet dairesi e, işte Cumhuriyet'ten e, sonra e, bazı niteliksiz yapılar yapılmış buraya. Tabii müteaddit defa burası yangınlar geçirmiş ve yeniden yapılmış. O sırada da bütün e, orijinal niteliklerini kaybetmiş. Şu sıralar e, hummalı bir restorasyon faaliyeti var. İşte Alemdar Caddesi üzerine bakan o dalgalı saçakları olan kapının üzerine Sultan Abdülmecid'in tuğrasını taşıyan e, kitabe var. Kitabede geçen şu detay ilgi çekici. Bir daha yanmamak üzere kargir olarak yaptırıldığı söyleniyor bu binaların. Demek ki daha evvel burası ahşap olarak yapılmış, yanınca ortadan kalkmış. Abdülmecid de geliyor, taştan kargir olarak yaptırıyor ki burası da yangınlardan etkilenmesin. Fakat gene yangınlardan etkilenmiş. Ee, o da ayrı bir hikaye. Arkamızda da kitabeler var. Oradaki kitabede Yesarizade imzası yok. Fakat buradaki kitabelerde, arkamızdaki yapıda bir bu cephede vardır. Ee, Ankara Caddesi'ne bakan cephede, bir de Nallı Mescid'e bakan cephede kitabeler vardır. Bu kitabelerde Ketebuhu Yesarizade Mustafa İzzet diye hattatın imzasını görürüz. Hattatlar imzalarında Ketebuhu ibaresini kullanırlar. Bu yüzden hattatların imzalarına ketebe e, denir. E, burada işte yine Sultan Abdülmecid'in bu yapıyı eskisinden daha âlâ ve daha metin, daha sağlam ve daha güçlü, daha büyük yaptırıldığına dair e, şeyler e, yazar burada. Yesarizade Mustafa İzzet Efendi'den biraz bahsetmek gerekirse e, kendisi e, Osmanlı hat sanatı tarihinin en meşhur sanatçılarından birisi.